Herkese merhaba, Acemi Kuzu kanalına hoş geldiniz. Bugün beraber makineye ihtiyaç duymadan şöyle bir bebek çocuk bonesi nasıl yaparız onu anlatacağım. Bütün bedenlerini videonun sonuna bırakıyorum. Oraya giderek bakabilirsiniz. Hatta kaçıncı dakika olduğunda şuraya yazarım. Bütün bedenleri orada bulabilirsiniz. Şimdi ben bir yaş yapacağım. Bir yaş için şöyle 45'e 45 bir kare kestim. Burada önce 2'ye katlıyoruz bu 45'e 45'i. Sonra da 4'e katlıyoruz. Şöyle. Sonra şunu şöyle katlıyorum. Şöyle işaretliyorum. Katlıyorum. İşaretliyorum. Katlıyorum. İşaretliyorum. Benim şöyle bir ovallik vermem gerekiyor işaretlediğim yerlerden. İşaretlerim net çıkmıyor olabilir ama katlaya katlaya kestiğinizde sizin de şöyle kestim. Bakın ne yaptık? 45'e 45 kestik. 4'e katladık. 4'e katlı haldeyken şöyle ovalliğini verdik. Sonra açıyoruz. Kumaşımın düzündeyim. Bir iğne iplik alıyoruz. Dikiş makinemiz yok. Elde dikeceğiz. Şimdi şu köşesinden başlıyorum. İğneyi şöyle aralıklı aralıklı büzdüreceğiz çünkü. Şöyle aynı hizada tutarak şöyle büzdüreceğiz. Burayı biraz hızlandırırım ben ama yaptığımız hep aynı şey. Bir yerden batıyoruz, bir yerden çıkıyoruz, bir yerden batıyoruz, bir yerden çıkıyoruz. Böyle büzdüre büzdüre sonuna kadar geleceğiz. Şimdi biraz hızlandıra hızlandıra izleyelim.
Şimdi şu ucuna geldim. Ucundan iğnemi çıkartıyorum. Ve aslında bonemi ana hatlarıyla yapmış oluyorum. Şimdi ne yapacağım? Önü arkası aynı zaten. İkisi de düz tarafı oldu. Bonemi şöyle elimle bir ayarlıyorum. Büzdürmem tamamsa şurayı önce bir kilitliyorum. Nasıl kilitliyorum? Buradan giriyorum. Şu arasından ipin geçiriyorum ve burayı kilitliyorum. Büzme işlemi bitti. Şimdi burası böyle ayrı kalmaması için ne yapacağım? Bir buna, bir bu tarafa iğnemi götüreceğim. Bir bu tarafa, bir bu tarafa, bir bu tarafa. Kumaş olarak penye kullandım ama esnek bir triko da kullanabilirsiniz. Böylece dikiş makinesine ihtiyaç duymadan hızlıca bone yapabilirsiniz. Bu boneleri ben eskiden daha farklı yapıyordum ama şu yöntem çok pratik geldi. Ayrılmasını engelleyecek. Bakın birbirine monte oldular artık. Geliyorum şöyle aşağıya arkaya batıyorum. Önce burada bir kilitleyeyim bunu yine. Nasıl kilitliyorum? Şuraya batıyorum. Yuvarlaktan geçiriyorum. Bu kilitlenmiş oluyor. Sonra tekrar yukarı çıkıyorum önüne. Bunu böyle bile rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama biraz daha süslü olsun, şöyle önüne fiyonk olsun derseniz de şöyle bir parçam var. Kaç santimmiş bu parça? Bakalım. İşte 15'e 5-6 santimlik bir parça aynı kumaştan. Onu şöyle tersinden tutuyorum. Şurasını boylu boyunca dikeceğim. Burayı siz yine elde dikebilirsiniz. Hem açıklama kısmına hem de ekranın yukarısına elde makine dikişi nasıl yapılır onunla ilgili videomu bırakacağım. Hızlı olsun diye ben bunu makinede dikip geleceğim ama. Bir de şunu dikeceğim. Şöyle bir parçam var fiyonk içinde. O da 17 santime 15 santim, 17 santim uzunluğu. Yani şöyle katlıyorum. 17 santim olan kısımdan katlıyorum. Bunu da nasıl dikeceğim? Bu kenarından başlayacağım. Buraya kadar geleceğim. Burayı boş bırakacağım tersine döndürebilmek için. Sonra buradan devam edip buraya gidip kapatacağım. Bu da fiyonkum olacak. Dediğim gibi ben bu iki parçayı hızlı olması için makinede dikip geliyorum. Sizin makineniz yoksa bıraktığım linkten elde dikiş, makine dikiş nasıl yapılır izleyip kolaylıkla yapabilirsiniz. Hemen geliyorum. Parçalarımı diktim geldim. Şöyle. Şu fazlalıklarını alayım. Potluk yapmasın. Şimdi böyle küçük ince parçaları döndürürken bana en kolay çengelli iğneyle denk geliyor. Şöyle bir kenarına çengelli iğneyi takıyorum. Büyük bir çengelli iğne. Sonra çengelli iğnenin başını içine doğru atıp şuralarından çekerek düzünü çeviriyorum. Gayet de hızlı bir şekilde döndü. Şimdi bunun da fiyonk kısmının da fazlalıklarını alalım. Şu ortası boş bıraktığım kısım. Şu köşeleri alıyorum. Sonra buradan düzünü çeviriyorum. Hatta şöyle bir tane kalın bir şişim var benim. Onunla da kenarlarını ittiriyorum ki güzel dursun, sivri dursun. Bunun içine aslında şöyle yapabilirsiniz. Bu boşluktan elyaf doldurup burayı kapatıp böyle pufidik fiyonklar da yapabilirsiniz. O da bir fikir ama ben şu an onu yapmayacağım. Şimdi bu fiyongumuz hazır burada. Şimdi nasıl birleştireceğiz? İğnemizi burada bırakmıştık hatırlıyorsanız. Bunun şu dikiş yeri aşağı gelecek şekilde elimi buradan sokuyorum. Şurasının gözükmesini istemiyorum. O yüzden böyle dikeceğim. İğnem burada. Burasının gözükmesini istemediğim için buradan geliyorum. Parçama batıyorum. Sonra tekrar bunu aşağıya kadar götürebilirsiniz. Götürmeye de bilirsiniz. Şöyle gerdiriyorum. Sonra geri çıkıyorum tekrar.
Yani amacımız şöyle çevirdiğimizde orada bir şeyin gözükmemesi, temiz olması. Mesela bunu çok yukarıdan çıkmışım. Bu kadar yukarıdan çıkmama gerek yoktu. Şöyle de yapabiliriz. Bakın temiz bir görüntü oluyor. Şu ucuna kadar da geliyorum ki hatta buradan da arkaya gönderiyorum. Tamamen kontrol ediyoruz. Güzel mi? Bakın o büzdüğümüz kısımlar gözükmüyor. Burası da temiz. O zaman burası bitti. Şimdi ip zaten arkaya almıştım. Bunu şöyle katlıyorum. Yani bu şöyle de koyabilirsiniz ama bu güzel gözükmez. O yüzden onu da içe katlıyorum. Ve şu arası var ya, şuradan dikiyorum. Böylece hiç büzdüğümüz yerler gözükmeyecek. Ve şu arkası da temiz gözükecek. Şöyle katladım. İğnemi aldım. Buradan giriyorum. Şuradan. Sonra tekrar buradan giriyorum. Arkadan boneye birleştiriyorum. Buradan sonra tekrar şuradan giriyorum. Tekrar boneye çıkacağım. Şöyle. Şöyle. Buradaki amacım ne? Burası da temiz gözüksün. Burası da temiz gözüksün. Sonra tekrar köşeye doğru geliyorum artık. Şöyle. Şunu da şöyle biraz attırayım elimle. Sonra boylu boyunca şuradan geliyorum. Nasıl düzgün gözüküyorsa. Sonra biraz daha ineyim şöyle aşağıya. Altta bir yerde kitleyeyim. Nasıl kitleyeceğim? Şöyle batıyorum. Şurada bir yuvarlak oluşuyor. Oradan geçiriyorum. Ve kitlemiş oluyorum. Daha sağlam olsun diye de bir kere aldım. İpimi kestim. Bakın nasıl oldu? Bone şöyle oldu. Şimdi sıra geldi fiyonga. Fiyongu nasıl takacağız? Bunu şöyle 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 elimle büzüp dikebilirim. Ya da iğne ipliğim var. Bunun ortası ikiye katlıyorum. Bu aşağı kapamanıza kapatabilirsiniz ama gerek bile yok. Bakın burası ortası bunun. Buradan aynı şunu büzdürdüğümüz gibi bir alttan bir üstten bir alttan bir üstten girerek bunu da büzdürüyorum.
Büzdürdükten sonra bir kere doluyorum. Sağlamlaştırıyorum. Bakın fiyongumuz oldu. Bunu da kilitleyeyim. Nasıl kilitledim? Deminki gibi battım. Yuvarlağın arasından geçirdim. Ve bitti. Bunu kopartıp kesip ipi direkt böyle buraya yerleştirebilirsiniz. Düşmez mi? Düşmez. Ama sağlam olsun da istiyorsanız ipinizi kesmeyin. Şu aşağıya bunu, fiyongunu birleştirin. Böylece fiyongu iyice sağlam yapmış olursunuz. Hareket etmez. Şöyle birkaç kere battım, çıktım. Yine kilitliyorum ve kesiyorum. İşte bone yapmak bu kadar kolay. Eğer beğendiyseniz videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.